Efendim herkese merhabalar, ben İlkay Zaman. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, bugün Türkbükü'nde arkadaşımın teknesinde, dünyanın en iyi teknesindeyim. Niye? Çünkü arkadaşımın teknesi. Sağ olsun Erdinç e, dedi ki gel dedi, burada dedi güzel bir vakit geçirelim dedi. Ben de sizden gelen soruları yanıtlıyorumu burada sizler için çekeyim dedim. Ya bir araba aldık. Dert oldu millete. Yazmışlar da yazmışlar. Onlardan da sorular var. Sizin gönderdikleriniz, sizden gelenler başlıklı soruların da hepsini okuyacağım. Bütün soruları cevaplayacağım. Hepsini. Samimi samimi hepsini cevaplayacağım. Bu arada bu işle ilgili olan video için de ayrı bir şey yapacağım. Ee, arkadaşlar demişti ki ya böyle bağış yaptıracaksınız belli bir rakam falan ama bizim paramız yok, paramız yok gibi bir formül bulacağım. Ama bunun bedeli olacak, öyle herkes için faydalı olsun istemiyorum. Gerekli insanlar için, gerçekten ihtiyacı olan doğru insanlar için olsun istiyorum. Faydasız insanlara fayda sağlayıp da hiç katkıda bulunmaya gerek yok. Şimdi ilk soruyla başlıyoruz. Efendim, bu arada videoyu beğenmeyi ve de yorum yapmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Eğer abone değilseniz abone olursanız da sevinirim. Ömer İleri sormuş, demiş ki abi Türkiye'ye kesin dönüş mü yaptın? Hayır, yapmadım sevgili kardeşim. Ee, zaten bunu bahsetmiştim. Dünya turu projesi için gelmiştim. İlk etabını tamamladık. Ee, bu e, Güney Amerika, onları da yayınladım. Arkasından pandemi mandemi falan derken çok şükür iyi bir zamanda buradayım. Allah şükürler olsun. Ee, o yüzden buradayım yani şu anda. Amerika en düzeldiği zaman oraya tekrar dönmeyi düşünüyoruz. Dediğim gibi orada da evimiz var, arabamız var, işimiz var, gücümüz var. Her şey orada bekliyor. Mecburen oraya gideceğiz ama ve lakin en iyi zamanda gideceğiz. Onur Tik Bıyık sormuş. Demiş ki bir gün ölmekten, elinde olan her şeyi kaybetmekten, mezardan vesaire korkuyor musun abi? Annemi kaybettikten sonra ölüm korkum yok oldu. iki bin on beşte kaybettim annemi. Ölüm korkum yok oldu gerçekten. Herkes ölümden korkar. Tabii ki şu anda da korkuyorum yani. Ben ölümden korkmuyorum demek yalan olur ama önce kadar korkmuyorum. Çok çok azaldı diyebilirim. Elimde olan her şey de zaten bu dünya malı ya. Yani biz bu dünyada her şeyi böyle satın alıyoruz ama gideceğiz yani, kefenin cebi yok. Ne mal bırakabiliyorsunuz, e, alabiliyorsunuz yanınıza. Ne para alabiliyorsunuz, hiçbir şey alamıyorsunuz. E Firavunları görmüyor musun? Adam bütün varlığıyla gömülüyor. üç bin yıl sonra bir bakıyorlar adam çürümüş ya da mumyadan kalanlar kalmış. Öyle altından yapılma at arabaları, şamdanlar, bilezikler hepsi duruyor yani. O gitmiş öteki tarafa ama kalanlar kalmış yani, yapacak bir şey yok. Ha neden korkuyorsunuz dersen valla işte ölürsem bir gün melekle daha fazla vakit geçiremedim diye üzülürüm. O yani, başka bir şey yok. Barış Mail sormuş artık ya adı soyadı değil de Barış Mail. Ee, Hollanda'da mı doğdunuz diyor. Evet efendim, Hollanda'da doğdum. Gravenhaag'da doğdum. Ee, küçük yaşta geldim ya, bebekken geldim Türkiye'ye. Sonra çok gittim geldim ama Hollanda doğumluyum. Gökhan Tunç sormuş efendim. İlkay abi nasıl bu kadar enerjik olabiliyorsun? Kaç saat uyuyorsun?
Maşallah kardeşim, siz de maşallah deyin. Az uyuyorum ya, çok uyumuyorum. Ee, uykuyu çok sevmiyorum. Gerçekten sevmiyorum. Çünkü uyku bence boşa giden zaman. Tabii çocuklar için değil ya da işte belli yaştakiler için değil. O bir besin kaynağı ama e, benim yaşımdakiler için bence çok fazla gerekli değil. altı yedi saat ya uyuyorum ya uyumuyorum. Allah var. Geç bile yatsam sabahleyin erken kalkarım yani. Ee, enerjik de ya ben olmak istiyorum ya. Yoksa yani enerjik olmak sizin elinizde tamamen. Başka hiçbir şey değil. Çok dertlerimiz var milletçe, insan olarak yani maddi manevi bir sürü şey var ama ya işte o da öyleymiş, bu da böyleymiş, ya öyle oldu, böyle oldu, dın dın dın, çöküyorsun çöküyorsun abi. Ya ne yapalım, üstesinden geliriz, hallederiz, halledeceğiz deyip enerjik olmak mecburiyetindesin, yoksa başka türlü olmaz. Soner Dilek, İlkay Bey örnek olmaya özen gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Estağfurullah. Ya öyle bir amacım yok açıkçası. Elimden geldiğince dikkat ediyorum. Acaba teknolojinin hüküm sürdüğü günümüzde startup girişimlere yatırım yapıyor musunuz? Belki bahsettiğiniz özel videoda işinizin bir parça olarak söylersiniz demiş. Sevgili Soner kardeşim, yani e, tabii ki teknoloji benim yani ilk e, işim. Hala daha teknolojik işler yapıyorum. E, onu zaten iş videosunda söyleyeceğim. Sizin böyle uygulama dükkanlarında görmenizin pek de imkanı olmayan, ilginizi çekmeyen daha doğrusu özel uygulamalar yapıyorum. Bunları geliştirip yatırımcılara satıyorum. Kendim de aldığım ve de sattığım şeyler oluyor. İş videosunda bunları zaten e, anlatacağım, söyleyeceğim bunları. E, özel videoda işinizin bir parçasını söyler misiniz demiş. Evet. Startup girişimlerde elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama startupların bazıları gerçekten paraya ihtiyaç duyuyorlar işlerini geliştirmek için. Kimisi de ben bu kadar satarım ya. Bunlar ya eşi yok, benzeri yok diyor. bir lira vermem. Dercak artık yani bunlar rumuzlar ya da isimler artık neyse. Seni seviyoruz İlkay. Anlattıkların çok mantıklı. Sadece tam olarak ne iş yaptığını merak ediyorum. Bir önceki soru, onu da söyleyeceğim. YouTube'a zaman harcıyorsun evet ama sürekli gelirini nereden sağlıyorsun? Dediğim gibi bunu nereden geliyor bu değirmenin suyu videosunda <laughs> anlatacağım bunları. Bir şirket mi var X Y Z üzerine? Adı nedir? Yoksa birkaç yerden kira vesaire mi alıyorsun? Ya da tamamen P R çalışması mı? <laughs> Hepsine saygı duyuyorum. Seni seviyoruz. Sadece merak ediyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim. Ya beni eleştirin ya. Vallahi sorun edin. Ben gerçekten çok böyle kendine barışık bir adam ya. Umursamam hiçbir şey. Ya sadece bazı şeyleri niye merak ettiğini anlamıyorum insanlar ama o da terbiye, ahlak sınırlarını aşan şeyler gerçekten. Onlara hiçbir saygım yok kesinlikle. Ya bu bir P R çalışması değil. Hayatımda hiçbir şey P R çalışması yapmadım. E, ben ölümden döndüm. Dört gün kayboldu falan değil mi? Kaybolmadık aslında. İmkansızlıklar ve şartların elverişsizliği yüzünden yolumuza geri dönemedik. Kaybolmak sayılır o da. Ölümden döndüm mesela. Gördüm. Ya bir sürü insan gerçekten ortalığı ayağa kaldırdı Türkiye'den. Allah hepsinden razı olsun. Kimileri de şey yapmış, P R çalışması falan yazmış. Ya ben gerçekten artık dördüncü gün çok pozitif bir adamım. Üç gün yani kurtulacağız kurtulacağız. Dördüncü gün e, inerken yirmi otuz dakikada indiğimiz yeri yedi sekiz saatte çıkınca dedim ki herhalde bizim sonumuz burada olacak galiba dedim. Yani en ufak bir ayağım kaydığında bile böyle bir herhalde kemiklerim bile bulamazlardı. Öyle bir yerdeydim. Ben böyle vedalaştım kendi kendime hayatta yani. Gerçekten buna bile P R çalışması dendi mesela.
Bir şey demiyorum. Allah o diyenleri bile aynı duruma düşürmesin. Üzerinden de dört yıl geçti. Neredeyse beş yıl olacak. Videosunun hepsi var. Yani helikoptere çekilme anına, helikoptere kadar her şey var. Yani gerçekten yayınlamadım. Ee, belki de yayınlamam lazım. Bilmiyorum ya. İnsanlar görsünler neler çektiğimizi. Zaten bir ayağımı görseniz dersiniz ki yani biz hata etmişiz ya, Allah affetsin, günahını almışız dersiniz yani. Bir şirketim tabii ki var. Medya şirketim var. Bu medya şirketi üzerinden bu dediğim çalışmalarımı yapıyorum. E, yatırım için farklı şeyler kullanıyorum. Farklı e, şirketler de kullanıyorum. Farklı e, anonimler de kullanıyorum. O da var. Biz de seni seviyoruz. Ben de sizleri seviyorum. Öpüyorum sevgili efendim. Vay be sormuş. Demiş ki video içeriğini neye göre belirliyorsun? Nasıl planlıyorsun? Kamera karşısında bu kadar sempatik nasıl olur? Allah razı olsun. <laughs> Sağ olasın. Çok kitap okur musun? Veya bilgiyi nereden, bilgiyi nereden almayı tercih edersin? Finansal iyi bir seviyeye gelmen sence Kayserili olmanla <laughs> alakalı olabilir mi? Kendine iyi bak, seviliyorsun. Almanya'dan selamlar. Umarım bir gün seninle canlı tanışma imkanım yakalarım demiş. Çok teşekkür ediyorum sevgili Vay be rumuzlu arkadaşım. Ee, valla video çekimini gerçekten tamamen sabah kalkıyorum. Bugün bunu çekeyim diyorum. Ya ben şöyle bir tip değilim var ya böyle internette oturduğu yerden arkaya bir green box alıyorlar. Google'da bugün ne patladı? Pandemi atıyorum. Hemen Google'dan yine bilgileri alayım. Bugün başımıza gelen pandemi olayı aslında de diye gerzek gerzek videolar çekip de üç beş milyon abone yapmıyorum. Öyle bir tip değilim. Ben hayatımı çekiyorum. Yaşadığım, gördüğüm, yediğim, içtiğim, gezdiğim, aldığım, verdiğim bunları çekiyorum. Kimileri diyor ya işte bundan bana ne şahane falan. Kimileri de demiş cevap olarak. Ya seven var, sevmeyen var. Nefret eden de var. Onu da görüyorum, farkındayım. Niye insan görmediği, tanımadığı bir insandan nefret eder onu da anlamıyorum tabii de. Ee, işte şey diyor, size ne birader diyor, adam istediğini çekiyor, izleme. Ben de öyle yapıyorum ya. Sevmediğim bir şey oluyor mesela, bakıyorum. Ne dislike atarım, ne kötü yorum ya da iyi yorum yaparım. Çarpıya basarım, kapatırım, bir daha izlemem. Belki ikinci şans veririm, bir şey yaparım falan ama bu kadar. Çok kitap okur musun? Kamera karşısında bu kadar sempatik nasıl olur? Estağfurullah efendim. Teveccühünüz. O sizin sempatikliğiniz. Teşekkür ederim. Ya ben olduğum gibiyim ya. Beni tanıyanlar, yolda görenler, işte buluşmalarda falan herkes şey diyor. Aynı kamera karşısındaki gibisin. Gerçekten ben öyle bir adamım. Hiç yalan dolan yok yani. Hiçbir şey oynamıyorum. Öyle, ben aktör değilim çünkü. Oyuncu değilim. Bir şey değilim yani. Çok kitap okur musun? Okumuyorum. Yalan söylemeyeyim. Önceden okuyordum. Şimdi daha çok kitap dinliyorum. Aslında buna da okumak deniyor. Görme engeller mesela kitap okudum derler. E, kitap dinleseler bile. E, ben o tabiri kullanmıyorum ama çok kitap dinliyorum. Yani bir iş yaparken, bir şey yaparken açıyorum. Onu da okumaktan sayabiliriz. İnanılmaz işime yarıyor gerçekten. E, bilgiyi nereden almayı tercih ediyorsun? Her yerden. Sosyal medyadan da. Hiçbir şekilde gazetelerden şuradan buradan edinmiyorum bilgiyi. Hepsi rezil, kepaze. Hepsi yalan dolan haber ve hit peşindeler. Hiçbir şekilde onlara bakmıyorum. Finansal iyi bir seviyeye gelmen e, sence Kayseri olmanla alakalı olabilir mi? Hayır, olamaz. Çünkü ben Kayseri'nin Salaklar Köyü'ndenim. Bir Kayserili beni gördüğünde la bu kadar para harcarım oğlum, ne örüyorsun la sen, hayırdır la, fabrikatör müsün oğlum sen falan diyor. E, değilim e, ama e, seviyorum ya işte ne bileyim, çula çaputa para yatırayım. Yiyeyim içeyim gezeyim. Ben böyleyim ya. Kazandığım harcama e, tarafında bir adam. O Şeyim o. Gidişatım o. O yüzden Kayseri'yle alakası yok. Ee, J G isimli arkadaş paylaşmış. Sizden gelenler başlıklı. İlkay abi kaç ülkeye gittim? Vallahi çok ülkeye gittim. Saymadım. Ee, ama bir gün pasaportu alayım elime bir video çekelim. Ee, yüz ülkesi vardır rahat. Yani onu net söyleyebilirim de. Ee, üstü de vardır da şimdi yalan olmasın diye ne olur ne olmaz diye söylemiyorum ama bayağı bir fazla. Van Gogh efendim çok iddialı. Nasıl olsa babadan anadan kalma mirasa konmuşsun. Allah Allah abi. yirmi yaşında da olsan yan gelip yatardın. Şimdi ben bu otuz yaşı videosunu çektim. otuz yaşında olsam neleri farklı yapardım? Ya herkes otuz değil misin sen falan demiş. kırk ikiyim efendim ben. Evet kırk iki yaşındayım. kırk ikiden herkese selamlar. Ee, babadan anadan kalma mirasın bir kurban olayım. Bana da bir tapuları mapuları bir şey getir. Ben de bir göreyim. Ee, yani babamdan bir şey kalmadı. Yani o yüzden bir şey diyemem. Ben her şeyi kendim yaptım. Tabii ki rahmetli annemin de çok büyük katkısı var. Ama öyle miras yedi falan değilim yani. yirmi yaşında olsaydım şimdi neler yapardım aklınız durur. Şu anda yirmi yaşın yan gelip yatmasını fırsat bilip İyi, Akrep Kral İlkay Zaman cebinden çıkarıp yüz bin dolar bu arabaya vermez. Abo. Ha kim verdi diyorsanız sizler sağ olun. İzlemeye devam. <laughs> Ya başına. Sevgili Akrep Kral kardeşim. Scorpion King. Hell yeah. <laughs> Gerçekten. Ya böyle bir şey inanabiliyor musun? O arabanın değeri altı yüz bin liraya yakın. YouTube'dan böyle para nasıl kazanırsın ya? Yok öyle bir para ya. Bu iş videosunu çıkartacağım. YouTube'dan kazandığım parayı göstereceğim size. Anlık böyle. Ne kadar olduğunu taş olacaksınız. Ahmet Ayata demiş ki gördüğünüz arabanın beş yüz elli milyar galiba değeri demek istemiş. Eksik söylemiş. Bu adam fabrikatör, YouTuber'lı olacak iş değil abi bence. Bak bu adam uyanmış işi ama YouTuber yani fabrikatör değilim. Öyle bir fabrikam yok. Yani e, o yüzden e, gerçekten de YouTube'lu olacak iş değil arkadaşlar. O yüzden bunu da burada böyle söylemiş olayım. O iş videosunda zaten bunlara tekrar bir değineceğim. Akif F F. Hayırlı olsun İlkay Bey. Genel olarak A B D'de yaşamıyor musunuz? T R'de bu şartlarda neden bu arabayı aldınız ki? Öyle bir seçeneğiniz var. İkinci ve ağırlıklı olarak yaşadığınız ülke var. Burada neden bu ağır şartlarda araç aldınız merak ediyorum. Saygılar. Sevgili Akif. Orada bir aracım var. G L C üç yüz kullanıyorum orada, Mercedes. Ama burada da şimdi geldik, yerleştik bir süre. Dediğim gibi Amerika'nın en iyi dönemini bekliyoruz dönmek için. Ee, her şeyimiz yine orada. Ya burada bir araba ihtiyacımız vardı. Şimdi ben araba videosunda Fransız arabaları çöp falan demişim. Millet demiş ki işte sensin çöp şu. Bu ne Fransız seviciliği ya? Çöp benim gözümde. Bu benim kendi fikrim. Söyleyemez miyim? Ya bu kadar net söylüyorum yani. Çöp derken yani emeğe şuna buna söylemiyorum. Diyorum ki işte malzeme kalitesi kötü diyorum çoğunun. İşte Türkiye'ye satılan, Amerika'da bir tane Fransız arabası göremezsiniz mesela. O kadar Amerika seviyor ya millet. Abi arabalar arabalar. Hiç düşündünüz mü niye Fransız arabası yok?
Bir düşünün bakalım yani. Standartlara uymuyor. Bizim ülkemize geliyor. E, yolluyorlar. Nasıl olsa giriyor içeriye, satılıyor, alınıyor falan diye. E şimdi iki yüz üç yüz bin lira saçma sapan bir arabaya vereceğime iki katı olmuş olabilir. Durumum vardı, aldım. Yani yarın bir gün ihtiyacım olursa başka bir araba daha alırım yani. Bunun ne alakası var? Niye almayayım? Orada da arabamız var, burada da var. Bak şu anda o kapalı garajda duruyor. Bunu da giderken yine kapalı garaja koyacağız. Yapacak bir şey yok. Aman sen de. Abi Mercedes'lerin aşağı yukarı iki bin ondan belli, belli yüz altmış, yüz seksen, iki yüzleri Renault motoru. Bir de Fatih Yılmaz Reis Fransız arabalarını atıyorsun ama Mercedes'te Renault motoru kullanıyor. Sevgili arkadaşlar bakın. Bu çok genel bilinen bir yanlış. Doğru bilinen bir yanlış. Mercedes bir serisinde bundan altı yedi yıl önce yanlış hatırlamıyorsam C serisinin dizelinde kullandı. Sonra bıraktı. Artık kendi motorlarını üretiyor uzun yıllardan beri. Fransız motoru falan filan yok. Böyle saçma sapan yerlerden bilgi edinip de oturup üstüne ben bilgi edindim sağda solda satayım demeyin. Azıcık araştırın. Alhonzo. Sizden gelenler. Abi boyun kaç? Bir de üniversitede hangi bölümü okudun? Ya biri, <laughs> birisi şey yazmış, aklıma geldi şimdi. Bu adamın boyu bir altmış. Çok çirkin bir adam. Şöyle böyle falan filan. Lan beni ne zaman gördün? Benim boyum bir seksen ya. Sen beni ne ara gördün ya? Kilom var. Bu ara biraz kilo aldım ama vereceğim onlara da. Kilom var. Ee, üniversitede hangi bölümden? Ya kamu yönetimi işte. Yani okumuş olmak için okudum yani. Öyle bir hiç alakam yok yani okuduğum bölümde kendimin. Murat Ünal sormuş. Demiş ki zaman yönetiminizi nasıl yapıyorsunuz? Zaman yönetimi melek yapıyor. <laughs> Genellikle öyle oluyor. Ben kendi iş yapacağım zamanları ona ayırıyorum. Yani kendime ayırıyorum. Geri kalan zamanda oturup melek der. Tabii ki o beni yönetmiyor. Ben de onu yönetmiyorum. Öyle bir şey yok. Ee, ama böyle oturup kendimiz karar veriyoruz. Zaman yönetimiyle ilgili böyle çok çalışmam yok. Hani böyle insanlar uygulamalar kullanıyor. İşte onu yapayım, bunu yapayım, şunu zamanlayayım, bunu planlayayım. Ben de plan program sıfır. Hiç alakam yok. Ki melek programlı planlı bir insandır, çok değil. Ama ben onu da yavaş yavaş kendime benzetiyorum. Can Berk Toprak sormuş. İlkay Zaman sana ne birader evim var geliyorum diyorsun da. Abo kızmış. Buranın yerlisiyiz. Burayı da İstanbul'a benzetmeyin. Seni severek takip ediyorum ama İstanbul ve turistler gelince tadı kaçıyor Bodrum'un. Sevgili Can kardeşim, öncelikle seni anlıyorum. Ama ve lakin burası zaten belli bir yere kadar insan alan bir yer. E şimdi ben de sana ne birader derken şunu demek istiyorum. Giderim gelirim kime ne? E sana neye çıkıyor tabii bu da ama kötü bir niyetle söylemiyorum. Ya sana ne birader diye söylüyorum. Şunu demek istiyorum. Ya evim var geliyorum ben de oradaki şimdi günlük bin sekiz yüze çıkmış pozitif. E ben de kaçıp buraya geliyorum abi. Sen ne kadar canını düşünüyorsan ben de canımı düşünüyorum. Ailemi düşünüyorum. Bu kadar basit. E şimdi ben buraya geldim on dört gün evden çıkmadım. Bundan haberim var mı? Biliyor musun? Benim testim var. Negatifim çok şükür. Bundan haberim var mı? Yok. Her yere gittiğimde maskemi takıyorum. Yani evimden kolay kolay çıkmıyorum. Belli yerlere gidiyorum. Belli şeyler yapıyorum. Kurban olduklarım. Yani burası Bodrum abi. Hükümet o zaman yasaklasın. Desin ki gitmeyin. Biz gidilebiliyor diye geldik. Shadowman. İlkay'ın o esnafla akrabalık ilişkisi var kesin. Yoksa bir insan fahiş fiyatı aklamaya çalışmaz. Bu en son Bodrum'daki yenilen üç yüz yetmiş liralık e, dönerden bahsediyor sevgili kardeşim. Vallahi şimdi şöyle.
Mandarin'in sahibi beni aradı. Bak genel müdür değil. Dedi ki İlkay'cım dedi, bizimle ilgili dedi çok dedi karalama çalışmaları var. Sen dedi bizi dedi, iyi anlıyorsun, anlatırsın. Zaten akrabayız dedi, biliyorsun yani. Akrabayız biz. Ondan sonra bir video çek dedi. İnsanlar bir izlesin dedi, anlasınlar. Başka türlü olmaz mı? Ya böyle mi zannediyorsun? Mandarin'in sahibi keşke benim akrabam olsa. Daha ne isterim? Mandarin Oriental. O bizim dayı oldu ya. Amca oldu bizim şöyle gerile gerile. Ha o otelde biz yattık falan diye böyle. Keşke öyle bir şey olsa. Yani yok öyle bir şey. Ben şunu demek istedim. üç yüz yetmiş T L tabii ki de bir porsiyon döner için saçma bir fiyat. O videoda sabitlediğim bir yorum var. Bakın oraya, okuyun, okuyun. Okuyun, okuyun. Bu önemli bir şey. Okumak. Hasan Küllükçü. Bodrum esnafından kaç para <laughs> aldın? Kapı kapı gezdik. yirmi lira artı akbil aldık. Hepsini savunuyorum. Ya bu esnaf kim olursa olsun kan ağlıyor. Kötü durumda. Oteller, restoranlar, her neyse. Mandarin kan ağlarsa ağlasın, bana ne? Umurumda değil. Çünkü adam zaten kırk dokuz euro yazmış. Diyor ki sen gelme birader. Ben turist hedefliyorum diyor. Seni istemiyorum zaten diyor. E adam da oraya gitmiş. Kardeşim böyle fiş çıkmış. Yemişsin de yemişsin. Ne dedin? Alo hürriyet mi? Biz yedik yedik bize geçirdiler. Ben zengin bir adamım. Mandarine gidiyorum ama zoruma gitti. Böyle mi oldu bu iş? Nasıl oldu? Kim yakaladı? Kasada fişi kesen adam, abi bak görüyor musun hürriyetten abicim. Bak bunları yediler. Nasıl geçirdik ama mı dedi. Ne oldu yani? Yiyorsan sus, sesini çıkartma. üç yüz yetmiş liraya tabii ki döner olmaz. Dünyanın en saçma şeyi. Bunu savunmak mümkün mü yani? Ama yazmış abi herif oraya. Gitme o zaman. Ben bundan bahsediyorum. Show Türk. Bodrum'da beraber kaldığınız bayan kim İlkay Bey? Seni diyor hayatım. <laughs> Akrabamı merak ettim, yoksa evlendiniz mi? E, evlendik yani. Diğer videoları izlemedim de bir tek bunu mu izledim? Birader ya. Eşim o benim. Şimdi şuradan bir tane daha okuyalım. Evet. Serhat Şeker. Bakın burası çok önemli. Müslüman mısın abi? Bir de düzenlemiş. Acaba ne yazdı önce? Lan sen Müslüman mısın lan diye bir girdi. Günahını almayalım çocuğun. Elhamdülillah Müslümanım. Atatürk'ün izindeyim ve ölümüne kartalım. Net. Fenerbahçeli'ye, Galatasaraylı'ya, ondan sonra Trabzonsporlu'ya herkese saygım var. Sonsuz. Başka dinden olanlara saygım sonsuz. Her zaman. Herkese saygım sonsuz. Ya Musevi olsam ne olur? Hristiyan olsam ne olur? Ortodoks ne olursam ne olur ya? İnsanım ya. Yani yapmayın, kurban olayım ya. Bu etnik köken falan gibi şeyleri çok fazla kafanıza takıyorsunuz. Din olaylarını falan. Sizden olmayanları kabullenin. Sizden farklı olanları kabullenin arkadaşlar. Yani gerçekten bu çok önemli bir konu. Valla bayağı bir soruya cevap verdim diye düşünüyorum. Bunun ikincisini de yapalım. Şimdi burada teknedeyim, denizin ortasındayız. Ben şunları güzelce bir anlatayım size dedim. Efendim umarım video sizin için faydalı olmuştur. Başka videolarda da sizden gelenler yapalım. Hatta bu videonun altına sizden gelenler iki yapalım. Yine sizden gelenlerle bana soru sorabilirsiniz. Haftaya yenisini çekeriz belki. Güzel olur. İş videosu da gelecek. Merak etmeyin. Onu da size yayınlayacağım. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.